Paramla döverim seni.
Para can acıtmaz ki.
Para can acıtmaz ki. İyi al o zaman.
Burada mısın lan sen?
Buradayım oğlum, ne yapıyorsun?
Hemen çekiyorum.
Çekiyorum işte, ne güzel.
Millete rezil ediyorum ben.
Ne yiyorsun?
Kuru ekmek.
Tandır ekmeği mi lan o?
Aynen. Baktım evde bir şey yapmamışlardı. Ne makarna, ne şurada, ne çorba.
<laughs>
Bu nedir şükür değil mi?
Yani. Şükürler olsun.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Her şey ortada. Konuşmuyorum.
Öpsem bir şey olur
Öp öp, hiçbir şey yapmaz.
Gaza geldim.
Kaç kişinin eski sevgilisini öptün şu an?
Sanayi her zamanki gibi.
Yiğit ne aldın lan? Peki neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Beni biraz anlasana, anlasana. Ölürüm aşkına yar.
Almaz mısınız beyler?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Fala, merhaba. Merhaba. Merhaba Türkiye. Merhaba Türkiye.
Siz kendinizi bana kaptırıyorsunuz orada. Adam arkanıza geçiyor. Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor.
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi geç işinin başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Hadi yürü, hadi Yürü sen hadi.
yürü. Yürü, döverim bak seni.
Gel bu tarafa.
Şunu al, idareli harca. Lan yeme lan. İdareli harca. Dur bırak lan. Bırak.
Baba çal bizi çal, bizi de bin çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al.
Allah razı olsun.
Bakımda açabilmirəm, bakabilmirəm buradan.
Nüş baxırsan ki oradan sən?
Baxıram, görsənmir də bakabilmirəm.
Niyə baxmaq istəyirsən ki? Nə var orada?
Gözə baxmaq istəyirəm, gözüm görmür.
Geliyorlar. Öğlen namazı bir saniye karışma, karışma. Öğlen namazı kaç rekat? 4 rekat. Allah kabul etsin, bu arkadaşımızı gözaltına alın. Sakin lütfen. Evet lütfen al al. İsmail al bunu. Sakin, sakin. Sakin.
Zafer o İngilizce kursuna gidilecek.
Ben İngilizce öğrenmek istemiyorum.
Zafer!
Hello, what's up nigga? You clear family good everybody.
Sen balık köpeğini gördün.
Kulağı iltihaplı olan birinden MR mı istenir? Müthiş. Gerçekten müthiş plan. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ali kinaye yapıyorum.
Aç, açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç, aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün bizi.
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Hocam merhaba.
Küçük abisi, ben büyük abisiyim.
Saatinde güzelmiş ha.
Getir yağa batır mideye atır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Doğum günün kutlu olsun babacığım. Mumunu üfler misin artık?
Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun borucu. Ne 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 ne.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Hadi.
Sırf para için evlendim lan. Baban yaşında adamın koynuna.
Nefret bile etmiyorum artık senden.
Ben de seni götürmeyi planlıyordum.
Nasıl?
Görmeyi diyorum. Görmeyi planlıyordum.
Tüh. Ben götürmeyi anlamıştım. Yanlış anlamışım.
Aha, öyle mi?
Ha, ben çalışıyor, siz oturuyor. Kalk lan amına koyayım, sikerim şerefsiz.
Evet, olay tam olarak burada gerçekleşti. Evden çıkma yasağı ilan edildi. Emine Ş kapıyı açtı. Kendine çekti. Dışarıya doğru tam bir değil, iki değil, 3, 4, 5, 6, 7 adım attı. Emine Ş'yi devlet almaya geliyordu. Emine Ş elini böyle koydu. Evet Emine Ş.
65 yaş üstüsünüz. Fikirlerinizi. Evet. Evet, olay burada bitmedi. Ardından Kudret Ş çıkmaya yeltendi. Kameralarımızı görünce durdu. Evet, Kudret Ş bu şekil kapıyı açtı, adımını attı. İşte Kudret Ş'nin dehşet verici görüntüleri.
Bak, bak hele. Sen düşman.
Sen kaçma amına kodumun adamı.
Düşman senin düşmanı.
Ne diyorum bu? Düşmanı değil. Düşmanın amına koy.
Düşman, düşman, düşman benim.
Öte git lan.
Düşman, düşman, düşman geri sorun.
Ne amına koydum.
Düşman ama. Ha, anasını aradılar sana, vururlar seni. Bıçakla vururlar.
Şuna bak lan.
Ha? Sen ne konuşuyorsun?
Yat lan yere.
Ben kazıma.
Amına kodumun yine.
He.
Dağlar duman imiş. Halim yaman.
El gel.
Yat lan yere.
Bakın el çek, tokatamaz.
Bilir, yat lan yere.
Bakın el çek, el çek, el çek.
Gücün yetmez, vurmam sana. Vurursam ağız burun kırırım.
Yani vur, vur. Ben kadar adama sıfır. El kazıma da, el kazıma.
Vurdum mu kırırım ben öyle bir adamım. Ama vurmam.
Kırıkarsa, kırıkarsa, kırıkarsa adam var.
Ya öyle amına koydumun adamı ki.
Ben işkilleri, sen işkilleri, sen işçisin. Çakın.
Dağlar duman imiş, halim yaman imiş.
Çakın.
Ben sen çok sevdim halisin.
Emne şaşırdı.
Bir daha benimle konuşma.
Ha? Kaç adam köprünün altına sen şiştire bıraktılar köprünün altına. Sen ne konuşuyorsun?
Abo.
Ha Cemil?
Sen amına koydum.
He?
Seni götüne şikayet etti.
Köprünün altına itelediler bıraktılar.
Yat lan yere!
He? Eli çek.
Amına koydumun delisi.
Ben şimdi çağırırım adama. Adam bıçak, alın ben bıçak vururum.
Amına koyayım.
Yarın göreceğim.
Yat lan yere! Yazı tavşanı.
Bak bıçak taşıyacağım beline.
Senin bıçağın amına koyayım, senin de amına koyayım.
Bak. Vurmazsa gel, vurmazsa ayağına şaka ederim.
Amına koydumun delisi. Siktim pezevengine bak lan.
He.
Sen kimsin oğlum? Ben senin gibi amına kodumun çakal lan.
Sen git şimdi çakal.
Baban çakal değil lan bize. Bir tane siktim dün.
Ben şahıs derim bir şey derim.
Helal olsun.
Elini çek ona göre. Elini kaldır.
Senin acıyım yoksa bir tane vursam seni amına koymayıp dururum.
Bana bırakın, bana bırakın. Bak bir tane, bak bir dakika.
Dur.
Vur, bir dakika. Sen bana bir tane vur.
Yarın senden görüşürüm. Arabaya bindiririm.
Amına kodum diyorsun. Ben sana vursam yarın ben nereden görüşürüm? Kaç para? Amına koydum.
Hoşlandığım kişi tipim değilsin dese ama zaten sen de bizden değilsin derim. Tipim değilsin diye bir açıklama şekli mi oluyor? Olmayacak de, isteşemeyeceğiz de, elektriklenemedim de. Ayıralım yollarımızı. Tipi değilmişim. Şamarlık bunlar, şamarlık.
Baban geldi lan. Sigara mı içiyorsun lan sen?
Baba saçmalıyorsun şu an, farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor.
Hungry, I'm going to school, can you help me? Suriye. Nerelisin?
Adana.
Sen adamsın.
Allah'ım ne yaptık biz? Ne yaptık biz?
Bunlar
Amacın mı?
Bize adamda sakalı sevdiren sakalda adam adam değil artık.
Asker adam. Zor ama biliyor musun?
Birader şu kepi düzelt ya. Ressam gibi takmış.
Şuraya biraz bitmeyen tezkere çizdi.